Evet dostlar, bugünkü konuğumuz Foton Tunland V9, 5.6 metre boyuyla gerçek bir tam size pickup. Pistlerde gazlamayı sevdiğimiz kadar ormanda, dağlarda bunların sınırlarını zorlamayı da çok seviyoruz. O zaman otopark stili bir pickup testi başlasın. <laughs> Foton yeni bir marka biliyorsunuz ve otokar güvencesiyle satışta bir süredir. Hakikaten görünüşüyle, duruşuyla gerçekten bir böyle Amerikan pick-up'larına benziyor. Kaslı, yüksek. Zaten şu anda piyasada satılan en uzun, en geniş, en yüksek pick-up. 5.6 metre uzunluğu var. 2 metre 2090 genişliği var. 1.95 boyu var. Hakikaten yolda böyle bir bu ne ya falan bir bakıyorlar. Tasarım falan gayet güzel. Fabrikadan böyle dodiklerle geliyor. AT lastiklerle geliyor. Dolu dolu duruyor gerçekten otomobil, pick-up. Evet, hemen buradan hop ön tasarıma geldik. Böyle kocaman bir Foton yazısı var ve komple ön taraf ızgara. Haşin duruyor. Özellikle aynanızda gördüğünüz zaman böyle ne geliyor falan diye bakıyorsunuz. Full LED aydınlatmaları var. Gece gayet güzel aydınlatıyor. Zaten 2 metre yukarıdasın, 1.95 yukarıdasın. Tırvari tepeden bakıyorsun trafiğe. Hakikaten yolda en yüksek araçlardan bir tanesi olarak geziyorsunuz. Bayağı da insana bir güven, bir şey veriyor böyle, hani yol veriyorlar. Normalde hayatta yol vermeyecek adam bunu görünce yol veriyor. <laughs> Geçmiyor, atlamıyor önüne. Böyle bir makina. Bununla beraber aslında bu premium bir pick-up. Çünkü şimdi anlatmaya başlayacağım zaten. Yine piyasada hiç olmayan ve ya keşke bu da olsaydı dediğim videolarımda panoramik cam tavanı var. Çok da güzel, içerisi çok ferah oluyor. İçerisi zaten şimdi geleceğiz. Ama ondan önce nedir bu Foton? Ne kullanıyor? Motoru ne? Yürüyeni ne? Yürüyen aksamı ne? Onlara bakalım. Hemen kaputu açıyorum. <laughs> Süpermen.
Çok hoşuma gidiyor değil mi?
Bayılıyorum. <laughs> Hemen açtık. Amortisörlü bir kaput. Güzel, sevdiğimiz bir özellik. Evet, geldik motora. Motor Cummins ortaklığıyla üretilen dizel bir makina. Hafifliğiyle mühendisler çok gurur duyuyorlar. Total paket olarak galiba 200 kilolara geldiğini söylüyorlar. Üstü alüminyum, altı demir blok. Son dönem emisyonlarına uygun, işte zaten partikül filtresi burada kocaman görüyorsunuz. Ayrı bir tuş bile koymuşlar rejenerasyon yaptırın diye. Direkt enjeksiyonlu bir makina. Hemen şöyle kaldıralım. Aukan 2 litre dizel. Şöyle yalıtımı falan da var. Direkt enjeksiyonlu. Borg-Warner turbosu bulunuyor. Çok güzel lineer bir gücü var. 1500-2400 devir arası 400 Newton torkunu veriyor. Ama bu otomobil hafif hibrit, bir elektrikli motoru da bulunuyor. Ufak bir bataryası var ve o kayış vasıtasıyla kranka güç veriyor. Bir 15 beygir kadar güç veriyor. Bir 50 Newton kadar Güç veriyor. Bu neye yarıyor? Turbo gecikmesini önlüyor. Hakikaten otomobil dokunduğundan fırlıyor. Dur kalk trafikte işe yarıyor. Hafif hibrit sistemi. Bununla beraber toplam torkumuz da 450 Nm oluyor. 48 voltluk bir sistem ve motor gücümüz de 159 beygir, 3600 devirde maksimum gücünü veriyor. Bayağı kompakt, böyle aşağı geri yerleştirmişler. Onun için dinamiklerine de tabii pozitif etki ediyor. Dediğim gibi turbosu Borg-Wagner, enjektörler Bosch. Yani motordaki kullanılan diğer komponentlerde hep bildiğimiz iyi üreticiler. Bir sevdiğimiz diğer üretici de otomobilin şanzımanı. O da ZF imzalı 8HP50, yani 500 Nm torklara dayanabilen 8HP50 şanzımanı. Çok sevdiğimiz bir şanzıman ve motor şanzıman uyumu gayet güzel. Buradan görebilir miyiz? Yani ucundan gözüküyor. Transfer kutusu gözüküyor. Bu otomobilin 2 çeker, 4 çeker, 4 çeker low modları var ve giderken de 2 çekerden 4 çekere geçirebiliyorsunuz. Bir problem yok. Tabi durunca da low'a alıyorsun. Daha düşük bir vites oranına geçiyor. Arkada diferansiyel kilidi var. O da çok meşhur Eaton markası. Amerikalıların aslında sadece diferansiyel kilidi değil, büyük bir otomotiv devi. Yani uçaklara valve sistemleri de yapıyorlar. Yani bayağı köklü bir firma. Arkada da sağlam bir diferansiyel kilidi var. Benim mekanlara götüreceğiz. Bakalım ne kadar güzel çekiş sağlıyor mu, bakacağız hepsine. Şimdi biliyorsunuz Avustralya bir pick-up cenneti. Orada çok seviyorlar pick-up'ları ve Foton Tunland de orada bayağı sevildi. Hatta orada bir versiyonu daha var. Önde de diferansiyel kilidi var. Hem önde hem arkada. Bizimkinde arkada bulunuyor. Biliyorsunuz bir de G7 versiyonu var. Aslında aralarındaki en büyük fark bunun biraz daha konforlu olması. Çünkü arkada, önde zaten çift salıncak süspansiyon var. Diğerlerinde olduğu gibi G7'de de var. Ama bunda arkada helezon yaylı, çok kollu bağlantılı arka süspansiyonu var. Yolda hakikaten böyle bir SUV kullanıyor hissiyatı gerçekten var. O böyle minik minik titremeleri bunda yaşamıyorsunuz. Ya da böyle hoplamaları yaşamıyorsunuz. Size bir SUV konforu sunuyor gerçekten. Yani fabrikadan AT lastikle gelmesi gayet güzel. Lastiklerin de böyle yanları da falan da hani ufak tefek kayalık yerlerde de ilerleyebilirsin. Arkada disk frenler sunuluyor. Bu güzel bir özellik. Önde zaten disk var da arkada da olması güzel bir özellik. Kırmızı bir helezonu var. <laughs> Güzelmiş, iyi duruyor buradan. Kırmızı kırmızı. Yerden yüksekliği 240 mm, 24 santim yani. Oldukça rahatça arazide ilerleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu bir tam boy bir pick-up. Tam boy pick-up olunca Amerikalılardan da biliyoruz. Böyle arka kapakta da ufak tefek oyuncaklar oluyor. Hemen ha dur lütfen ya şimdi. Hop. İki tane büyük amortisör. Böyle park ettin. Şimdi buraya çıkmak herkes için kolay olmayabilir. Hemen basıyorsunuz. Buradan basamağınız çıkıyor. Keşke bir de çubuğu çıksaymış. O zaman hani hemen desteğini alıp hop Böyle çıkabilirmişiz. Sonra buradan hemen kapağımızı açtık. Hemen eğer almak istiyorsanız da buradan rahatça geri sarabiliyorsunuz. Şimdi burada yine bahsedeceğimiz güzel detaylar var. Yine piyasadaki en geniş arka havuza sahip olan pickup Tunland V9. 157 santime 165 santim 53 santimde yüksekliği var. Yani oldukça büyük bir alan var. Pickup kullananlar bilir, belki 2 santimle 1 santimle bile bir motosikletini, ATV'ni, UTV'ni belki sığdırırsın. Onun için buradaki hacim gerçekten önemli. 665 kilo taşıma kapasitesi var. 3500 kilo da frenli römork çekme kapasitesi var. Yani bunu alınca da arkaya bir karavan, tiny house, tekne falan yakışır hakikaten. Bir tane böyle buraya bir ışık isterdim ya da şu yanlardan bir ışık ya da bu tepeden bir ışık isterdim. Yakışır çünkü donanımı da çok zengin. İstiyorsanız içeri geçelim, bahsedelim hepsinden. Evet, geldik iç mekana. Nasıl? Nasıl renk? Böyle hakikaten o premium algı açısından acayip bir renk yani. Böyle patlıyor. Koltuklar da rahat. Diz mesafesi iyi. Bir de tabii panoramik sunroof işin rengini değiştiriyor pick-up'ta. Oturması da falan dikliği iyi. Bir açı var yani. Dimdik değil. Bir ufak da olsa bir açı var. Ki şu an araba böyle açılı duruyor. Gördüğünüze aldanmayın. Şöyle gayet güzel. Cam açılıyor mu tam? O açılıyor. Şu an uzun yol mis gibi git, git abi her yere. Harika. Karartılmış. Bak burada da hava yastıkları var. 6 tane hava yastığı var. Güzel, burada böyle maun kaplamalar. Üstü yumuşak. Bak arka şeyler de yumuşak materyal. Yani bir pick-up'ta bunları çok zor görmek, bulmak hakikaten. Harika ya. Vallahi çok güzel. 220 volt girişi var. Bence kamp için. Hatta keşke arkada da olsaymış bir tane. Böyle bazen yanlara yapıyorlar ya böyle ekstra şeyler. Alet kutusu gibi falan. Keşke hem burada hem arkada da olsaymış. Güzel olurmuş. İki tane Type A USB'si var. Bunlar da keşke hem Type A hem Type-C olsaymış. Daha güzel çünkü artık her şey Type-C. Isofix'ler bulunuyor. Arka taraf böyle. Ferah yani o cam tavanla beraber baş mesafesi falan hani rahatsın öyle. Bazen pick-up'larda biliyorsunuz dar oluyor arkası. Bu bayağı SUV keyfi. Premium pick-up dedik ama sonuçta pick-up. Yük taşıyacaksın, eşya taşıyacaksın. Onun için hemen tık buradan koltuğa kancayla geçiriyorsun. Bunu da aynı şekilde kaldırabildiğin için burada bayağı bir alanın oluyor. Isofix bağlantıları da bunlar işte. Krikosu var, 1,5 ton demiş. Hidrolik kriko koymuşlar, güzel. Normalde çevirmeli oluyor. Hidrolik olması güzel.
Bisiklet sığar buradan.
Bisiklet sığar, hayli hayli sığar. Evet, hadi gelin öne bakalım. Şu an bayağı eğimdeyiz. Bilmiyorum ne kadar siz görebiliyorsunuz. Hop. Turuncu iç mekanımıza geldik. Ne karşılıyor? Devasa bir ekran karşılıyor. Kameralar çok güzel. Şimdi Batuhan var. Lastiklerin hemen nerede olduğunu görüyorsun. Üstten şeffaf olarak ayarlayabiliyorsun. Arazide çok işe yarıyor. Hakikaten şimdi burada mesela gidiyorum ama ağaç kesiği olabiliyor, göremiyorsun. Buradan ne olduğunu önden görüyorsun. Lastiklerimizi görüyoruz. Önü arkayı. Hakikaten kameralar çok güzel. Kocaman bir ekran. Burayı istediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz modunuza göre. High Photon.
I'm listening.
Bu şekilde de Foton'la iletişime geçebiliyorsunuz. Güzel bir özellik, eğer bir USB kart bağlarsanız kayıt da yapabiliyor otomobil. Kampta olanlar için bence çok büyük bir nimet. Ambiyans aydınlatması bulunuyor. Şurada farklı renkler yapabiliyorsunuz. Sinyal verdiğinizde kıpraşıyor falan. Onlar da güzel olmuş. Kablosuz şarjı da bulunuyor burada. İsterseniz açıp kapatabiliyorsunuz. O da güzel bir opsiyon. Çünkü bazen ısınabiliyor falan, hani böyle daha iyi. Zaten ADAS sistemleri de oldukça gelişkin. İşte şeritten ayrılma, alarm veriyor, titriyor, kör noktası var, trafik işaretlerini tanıyabiliyor, çarpışma önlemi falan. Onlar zaten artık biliyorsunuz standart da oldu. Bir diğer sevdiğim şey de sonuçta bu pick-up. Soğuk havada, karda, harala gürele falan hani arazide olabilirsin, soğuk olabilir. Hemen hop koltuğunu ısıtma, soğutma. Fiziksel olarak bütün klima yönetimi burada. Bastığınızda zaten ekranı da açılıyor. Ama fiziksel olması da gayet hoş. Konsol yerleşimi gayet güzel. Yani o böyle premium pick-up havası var. Sürüş modlarınız, arka kilit, işte 4 high, low, oto, onu seçebiliyorsunuz. Yine burada kar modu, kum modu, o modları seçiyorsun. Deneyeceğiz ne farklar oluyor, bakacağız. Böyle şu geniş kol dayama tam işte böyle hani şey, yolculuk yani. Şöyle bir rafı da var. Şöyle kullanabiliyorsun. Ve tabii en güzel özelliği de bu göz soğutmalı ve geniş de bir göz. Sularınızı, peynirleri, ıvır zıvırları, sandviçleri buraya rahatlıkla koyabilirsin. Şöyle bir marş yapalım. O mild hibritle ilk marş çok böyle pürüzsüz, hemen zıt diye start stop'ta da zaten çok pürüzsüz şekilde başlayabiliyor. Burada da dijital ekran var. Ben en çok şeyi sevdim. Mesela devir var burada, okey. Devir ekranını kişiselleştirebiliyorsun. Yakıt tüketimi, adaptifin mesafesi, aktarmanın nerede olduğu, lastik basınçlarınız anlık olarak hem sıcaklık hem basınç çok iyi. Su sıcaklığımız, şanzıman sıcaklığı, hepsini burada görebiliyorsun. Aynı şekilde diğer tarafta da direksiyon açımız, ne kadar öne yana açıldığı, şimdi arazide bakalım kaç derece yapacağız göreceğiz. Medya, yakıt tüketimi, saat istersen. Çok faydalı bir böyle ekran olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz orta ekranı da böyle enerji akışı, işte pilden ne kadar akış oluyor onu da görebiliyorsun. Şöyle mesela full screen yapıp ne kadar kilowatt, ne kadar amper devir. Bak o akışı görebiliyorsun. Mesela gaza bastım. Pilden motora güç aktarılıyor anlık olarak. O akışı da görebiliyorsun yani ne yapılıyor, ne ediyor ve çok hassas amperine, kilovatına kadar. Yine orta ekranda da tüketim ve kilometre gibi, hız göstergesi gibi şeyleri görebiliyorsun. Farklı temalar var. Mesela böyle beyaz bir tema var. Spor bir tema var. Bu da biz normal klasiğimizi seçelim. En güzeli o bence. İstersen böyle de oluyor. Adaptif hız sabitlemeyi açtığın zaman hani burada böyle görebiliyorsun. Bu da hoş bir tarz. Yani pick-up'ta böyle şeyler görmek çok alışık olduğumuz şeyler değil. Direksiyon simidi yine böyle kahverengi deri. Tutumu, kalınlığı, boyutu gayet güzel. Kulakçıklardan manuel olarak da müdahale edebiliyorsun. Bir de hissi böyle Tık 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 böyle o güzel tık yapıyorsun. Bir de şanzıman da hızlı olduğu için onu yolda da gösteririm. Güzel bir şey var. Fiziksel tuşlar var. O da bence gayet güzel. Adaptif'in fiziksel tuşları işte ses için, şarkı atlamak için falan fiziksel olarak da kullanabiliyorsun. Tutamaç olmazsa olmaz. Devasa aynalar var. Aynadan yani her yeri görüyorsun. Hakikaten böyle tepsi gibi yan aynalar var. Hafızalı elektrikli koltuklar var. 3 hafızalı. Bayağı dolu. Gözlüklüğümüz. Bakayım ne kadar açılıyor. Ferah, premium bir pick-up. Ha, biraz daha bak, evet açılıyor. Güzel. Güzel o zaman. Hava da güzel. Dün de yağmur yağdı. Böyle zemin hafif yumuşamıştır. O zaman çıkalım. Bir yol sürüşü yapalım. Yolda sessizliği, gidişi, duruşu nasıl ona bakalım. Sonra da araziye girelim. Görüşürüz. Evet dostlar, Foton Tunland'le sürüşümüze başlayalım. Şöyle yokuş yukarı bir 0-100 yapalım ya. Bir gücünü görün. Otoya aldım. Sürüş modumu da sport yaptım. Ve bastım. 3500 gibi devir atıyor. Ve 100. Bak burası en bozuk şerit. Burada hiç sekmiyorsun. Böyle o pick-up sekmesi yok yani. Bu çok önemli. Buradan modlarımızı tek tuşla değiştirebiliyoruz. Çamur, kum, kar, spor, ekonomik. Hadi bir sporda gidelim. Manuel olarak da vites değiştirebiliyorsunuz. Hızı gayet güzel. Şöyle bir kere kolu çektiğiniz zaman tepkileri gayet güzel. Yani neredeyse şu kamyonlarla, çekicilerle neredeyse aynı yükseklikteyiz. 100'le gidiyoruz. Bak rüzgar sesi falan, yani zaten 2 gündür kullanıyorum. Hani gayet güzel. O viraj içi bozukluklar da bak bir istifini bozmuyor. Güzel bir sönümlemesi var yani süspansiyonun. Hem böyle arabayı da çok salmıyor. Bir sıkılığı var. Hem de konforlu.
<laughs> Vallahi dinamiği güzel arabanın. Dörtlülerini yaktı sert frende. Son hızı da 160 olması lazımdı. 2500 devir 158. 164, 166, 170. Yani bak bu sürate göre rüzgar sesi falan 180 olduk. Bu sürate göre ses 185 oldu. Gayet iyi. Gayet iyi. Güzel. Bak virajın sonunda bir böyle engebe vardı. Hiç orada kafası ekstra oynamadık. Çok güzel sönümledi süspansiyon. Sonuçta bu 2.3 tonluk bir pick-up ama çok güzel baş ediyor bu ağırlıkla süspansiyon. Şu an yokuş yukarı tırmanıyoruz. Hızlanmaya devam ediyor. Normalde 1.5 TSI'ler ya da işte normal binek 150 beygirli arabalar 140'larda 150'lerde takılıyor. Bu da işte 130-132 hızlanıyor, tırmandı. Dik bir yokuş sayılır orası. Bak çok bozuk bir yer. 8'e aldım. 2000 devirde 125'lerde, 8. oranda 125'lerde oran çok güzel. Tam böyle uzun yol yaparsın yani. Mesela enteresan şekilde aynalardan rüzgar sesi böyle fışır fışır çok gelmiyor. Az geliyor yani. Fren pedalı güzel. Vallahi çok iyi. Arkanın helezon olması fark ediyor ya. Bayağı fark ediyor. Bak o bozukluklarda hiç arka atmadı. Güzel basıyor. Normalde o hop hop oynar orada. Torsiyon arabada bile oluyor. Normal binek torsiyon arabada bile orada böyle araba bir atmak istiyor. Şimdi adaptifi aldım. Adaptifteyken de çok güzel frenini yapıyor. Mesafeni iyi ayarlayabiliyorsun. Şöyle normal moda alalım. 80 ile gidiyoruz. 1600 devir falan. Görüşü, ergonomisi gayet güzel. Koltukları rahat. Zaten ısıtması, soğutması, hafızası falan onların olduğunu söylemiştim. Gayet keyifli bir araba ya. 2 gündür böyle oraya buraya gitmek istedim hakikaten. Bir de direksiyonu hafif, modları da var. Yani modlar arası çok dramatik farklar olmuyor. Ama spor, işte hafif, ağır falan diye modları var. Direksiyon genel olarak hafif. Böyle büyük arabada da hafif direksiyon şehir içinde falan kullanımı çok kolaylaştırıyor. Gayet keyifli. Burada sürekli yorgunluk tespiti için sürücüyü takip eden burada kameralar bulunuyor. Bak buralardan mesela kaçla 30-35 ile geçtim. Gayet güzel geçti. Bu arada arka kilidi çok güzel çalışıyor. İki çeker modda arkayı da hemen kilitleyebiliyorsun. Tek tuş. Eğlenceli dakikalar yaşayabiliyorsunuz. 100 ile gidiyoruz. 110, 120. Vallahi yol, yani rüzgar gürültüsü şaşırtıcı derecede az.
Bu kadar büyük bir pick-up'a. Vallahi az. Motor da öyle çok bağırmıyor. Geliyor tabii motor sesi. Dizel sonuçta. Ama şöyle 8'e aldığında motor sesi de gidiyor. 8. oranda. Rüzgar sesi ben aynalardan bekliyordum. Çok başarılı buldum valla. Yani otomobilin bir SUV hissiyatı gerçekten var. Şimdi ama gelelim bakalım. Şimdi kilidi güzel, Borg Wagner'ler, Bosch'lar, onlar bunlar, parçalar çok güzel. Bir bakalım arazide neler yapıyor. Bir çekişini bir kontrol edelim. Islak çime benim araziye bir sokayım. Orada neler yapıyor. Hemen araziye geçelim. Tabii offroad'a geçmeden önce de yakıttan da bir bahsedeyim. Çünkü şimdi yakıt değerlerimiz fırlayacak. Gerçi şimdi de gazladık, biraz artmış. Ama buraya gelirken ortalamam 8.9 litreydi. Çok iyiydi. Çünkü hibrit dur kalklarda falan hakikaten işe yarıyor. Biraz bastığın zaman tabii 12 litreleri buluyor. Şu an 130 kilometrenin ortalamasına bakacağım. 11.9. 130 kilometrenin ortalaması ama biraz bunun içinde o basmalar da var. Yani 100 kilometrenin ortalaması da yaklaşık 10.9 gibi bir şeydi. Yani bu kadar büyük bir pick-up'ta bu değerler bence gayet güzel değerler. Fabrika verileri biraz daha düşük. Yani sonuçta ben aşırı da dikkat ederek kullanmadım. Ne yapıyor diye gayet normal bir kullanım sergiledim. Bence o mild hibrit ucundan da olsa işe yarıyor. Motorun hafif olması, verimli olması, termal verimliliği, bunların hepsi bir paket halinde. Şanzıman tabii çok önemli bir unsur. Zaten 2000 devirde 130'da işte 125 ile 130'da gidiyorsun. Bunlar hep tüketime faydalı şeyler. Ama bu kadar tabii konuşuyoruz. Bir otopark stili araziye girip bir neler yaptığını görmeden, şu açılar nasıl gösteriyor, bir onları göstermeden olmaz. Hadi başlayalım.
Buranın dikliği gerçekten videoda anlaşılmıyor.
Anlaşılmıyor. 25 derece şu an. Evet dostlar, arazideyiz. Şimdi dur, önce kadranlarımızı, arazi kadranlarını alalım. Çok güzel çünkü. Bunu açı yapayım. Bunu da 4 çeker göstergesi yapayım. 4 çekere aldım. Hadi bakalım. Şimdi önce bir yan eğimle başlayalım. Burası kaç dereceydi? Burası 25 vardır ya. Bu arada 25 derece hani ciddi bir yan eğim. Onu da söyleyeyim yani. Yok, burası 17, 18, 19, 20, 21. Tamam, şu ilerisi 25'ler olur o zaman. Şöyle biraz daha gideyim, sonra tırmanacağız. Şu an normal 4 high'dayız. Low'a almaya zaten gerek yok buralarda. Şimdi buralar şey işte, bak şimdi başlıyor. Bu arada pick-up'ların genel olarak yan eğim kabiliyetleri böyle 35'ler, 38'ler falan oluyor. Ama insan dayanamıyor o şeylere. <laughs> Çok korkutucu oluyor. Hani bak bunda bile şu an 28 oldu demin. Belki oradan bir şey gözükmüyordur ama insan içinde tırsıyor çünkü yeri görüyorum şu anda. Gayet güzel, stabil.
Şu an 24, 25, 26 derece yan olarak. Yan eğim şu an 25-26 derece. Bak zaten 35 demiş marka. Buradan inelim. Yan eğimimiz bayağı oldu. Hatta şu an 26. 26. Aynen. Buradan bir inelim. Açılar güzel. Yaklaşması 27, uzaklaşması 28 derece. Karın açısı da 21 derece. Sonuçta bayağı uzun bir pick-up'tan bahsediyoruz. Açılar gayet yeterli. Şimdi bir tırmanalım bakalım. Yan eğim iyiydi, heyecan verdi. Bir de şöyle tırmanalım. Yaklaşma kurtarır diye tahmin ediyorum şurayı. Evet, burası bayağı dik bir yer. Yani Batuhan gösterecektir şeyden, kameradan. Hakikaten dik bir yer. Şimdi burada artık low'a almam gerekecek. Onun için ne yapıyorum? Bak gördüğünüz gibi burada bir tırmaladı. Burada artık low'a alalım. Boşa alıyoruz. Low'a aldım. Şimdi şak diye zaten devreye girdi. Şu an low'da mıyız? Low'dayız. Artık evet. Hatta arka kilidimizi de açtık. Arkada kilitli. Hadi bakalım şimdi farka bakın. Tırmalıya tırmalıya. Hatta bu kadar devre bile gerek yok. Ağır ağır çıkıyoruz. Çekiş çok iyi hakikaten. Orası gayet dik bir yer. Çoğu araba kalıyor orada. Hani patinaj yapıyor, gidemiyor. Bir diğer güzellik de bu pick-up'ta eğim iniş asistanı var. Bu arada low'da da otomobil iner. Hiç problem değil. Bak şu anda low'dayız. Zaten iniyor. Bir de eğim inişi açıyorum. Şu an açtım eğim inişi. Zaten o low'da iniyor şu anda. Kırt kırt yapmıyor çünkü. Ha şimdi bir isterseniz bak kapatayım. Geldi bindi biri. Haberi yok low'dan şeyden. Normal 4 high'a aldım. Şu an 4 high'da. Arka kilidi kapadım. Sadece eğim iniş açık. Gördüğün gibi şu an ellerimi ayaklarımı çektim. Sadece kendi eğim iniş sistemiyle otomobil pick-up'ımız kendi kendine iniyor. Hani hiçbir arazi bilgisi yok. Low'u kullanmayı bilmiyor. Bindi. Kar yağdı kaldı. Bas eğim inişe kurtul. Birçok kez kar başıma geldi. Hakikaten kaygan zeminlerde acayip işe yarıyor. Güzel, çekişi çok iyiydi. Yani ne kadar kaygan olduğunu göstereyim size istiyorsanız. İki çekere alayım. Bak şimdi şurayı hani ıslak çim, acayip kaygan. Şöyle iki çekere alıyorum. Hiçbir şey yok. İki çekerde gördünüz mü? Hemen hop dört çekere alıyorum.
Şey bile yok, uğraşma bile yok. Çekiş sistemi güzel, kilit bayağı güzel çalışıyor. Foton Tunland'in 70 santim su geçiş kabiliyeti var. Hemen şurada bir ufak göletimiz var. Bir sokalım bakalım ne yapıyor, ne ediyor. Bir oradan da görelim. Şimdi sudan geçeceğimiz için artık 4 high'a alabiliriz. Hatta low'a, ama low'a gerek yok. Arka kilit kalsın. Arka kilit kalsın. Çünkü burası o kadar kaygan bir zemin ki. Bak şimdi ne kadar kaygan olduğunu size göstereyim. Şu an 2 çekerdi. Bak kayganlığa bakar mısın şimdi bak. <laughs> Görüyor musun? <laughs> Şöyle ESP'yi de tek tuş kapatalım. Biraz eğlenelim o zaman. Bu kadar kaygan işte. Hemen 4 çekeri aldık. 4 çekerde artık 4 çeker birlikte asılıyor. Artık hızlanıyorsun. O zaman bir sudan geçelim bakalım. Arka kilidimiz açık olsun. 4 high dedik. Hadi bakalım. <laughs> Süper. Tabii burası 70 santim yok ama insan bir şey oluyor, tırsıyor tabii. Hadi. Hadi kalmayalım. Hadi güzel gidiyor her şey. Güzel. <laughs> Çok iyi.
Çok güzel.
<laughs> Seviyoruz <laughs> Offroad işini.
<laughs> Kuduruyorsun zevkten belli.
Aynen, offroad işini seviyoruz.
Dışarıdan izlemesi çok zevkli. Çok güzel gidiyor.
Çekişi çok güzel.
Aktarım dışarıdan hakikaten güzel gözüküyor.
Aktarım hakikaten güzel. Arka kilit falan, 4 çeker sistemi, ESP müdahale etmiyor, kesmiyor gücü.
Evet.
Gücü tam veriyor.
Kesse sıkıntı çünkü.
Aynen.
Çamurda, suda.
Ya da atıyorum çimde bir böyle kırt kırt yapar mesela, kesilir. Bunda kesmiyor, asılıyor, kurtardı. Çok güzel sileceğimiz. Pardon.
<laughs> Yok gelmedi.
Çamur olduk da biraz.
Güzel püskürtüyor.
Ne yapayım, geçeyim mi bir daha?
Döneceğim mi daha? <laughs> Canın istiyor.
Doyamadım.
Çekim tamam da canın istiyor.
<laughs>
<laughs> O kadar belli ki.
Hadi bakalım.
Evet, Foton Tunland V9 testimizden böyleydi arkadaşlar. Ben gerçekten bayağı güzel vakit geçirdim otomobille, pick-up'la. Devasa, böyle büyük büyük, her şeyi güzel yapıyor. Bayağı keyif aldım. Sizler nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım. Keyifli bir video oldu. Özlemişiz offroad parkurları. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.